Omkar'a kim öyle saldırmaya çalıştı ben de bilemiyorum baba. Neyse ki vaktinde gördüm. Görünce bağırdım ve Aşvarya da onu fark etti. Omkar'ı tam zamanında geri çekti. Çok ucuz atlattık. Seni öldürmek isteseydim o mermerle bana vurup yüzümde bu yarayı açtığın anda nefretimden öldürürdüm. Seni nefretimle öldürürdüm Omkar. Babacığım, gözlerinde yaş var. Babacığım, Omkar çok iyi. Merak etmene gerek yok. Lütfen bak, hiç üzülme baba.
Nasıl üzülmem kızım benim. Hayatta senin kadar iyi bir insana hiç rastlamamıştım. Eğer biri bana aynısını yapsaydı onu hızla gelen bir arabanın önüne iterdim. Ama sen Omkar'ı kurtardın. Omkar için bir dostun olabileceğinden daha iyi bir düşmansın sen.
Sen yaptığın bütün hataları anlayana ve yeni bir adam oluncaya kadar ben hiçbir yere gitmeyeceğim.
Omkar'ın iyi bir düşmanı var. Tek korkum birinin senin adını kullanarak Omkar'a zarar vermesi. İşte o zaman başın büyük bir derde girebilir.
Hayır babacığım. Ben bu kötülüğün arkasında kimin olduğunu bir şekilde bulmaya çalışacağım. Başımı derde sokmayacağım ya da Omkar'ın tehlikede olmasına izin vermeyeceğim. Nedense etrafımda sürekli kaçırdığım ve hala göremediğim bir şeyler dönüyormuş gibi geliyor bana. Bunu yapan kim olabilir ki?
Anneciğim, sen hiç merak etme lütfen. Omkar artık çok iyi. Bir şeyi yok. Onunla ilgilenmek için buradayım ben zaten. Tüm endişelerini bana yükle lütfen, olur mu? Ben her şeyi halledeceğim. Bana her konuda güvenebilirsin. Evet, ben de gerçekten şoke oldum. Mayura abla böyle bir şey yapacağı benim aklımın ucuna bile gelmezdi. Bunu nasıl yaptı?
Bugün bunu yaptı. Sonra ne yapacağını Tanrı bilir. Oğlum için çok endişeleniyorum.
Ayrıca Mayura ablanın bir şeylerin peşinde olduğunu düşünmeye başladım. Gözümüzü dört açmalıyız anne. Bu gece bir gösteri yapacağız.
Bundan sonra ona göz kulak olmam gerek.
Ne oluyor? Neden? Neden sürekli oğlumun etrafında dolaşıp duruyorsun söyler misin? Ondan uzak dur. Senin yüzünden oğlum ve gelinim geceleri bile yakınlaşamıyorlar. Çünkü her zaman onun etrafında dolaşıyorsun ve zehirli bir yılan gibi onlara saldırmaya hazırsın. Beni dinle kızım. Eğer şimdiye kadar yaptığın gibi aralarına girmeye çalışırsan seni böyle macun gibi ezerim, haberin olsun. Eğer kıvırırsan seni Bali ile evlendireceğim.
Bitti mi? Başka bir şey söylemek istiyorsan söyle. İçindeki bütün zehri tükür. En azından içinde çürüyen bir şey varsa da geçer.
Öyle mi? Sen benimle tartışmak mı istiyorsun? O zaman tartışalım. Benim fazlasıyla zamanım var. Bütün gece istediğin kadar tartışabiliriz kızım. Eğer bu gece sevgili oğlumla yeni karısının yanına gitmeye cesaret edersen senin kafanı taşla ezerim. Unutma bunu. Bu gece oğlum ve yeni karısı birlikte yeni hayatlarına başlayacaklar ve senin bu uğursuz yüzünle ortaya çıkıp onların umut veren hayatına korkunç bir lanet gibi çökmeni kesinlikle istemiyorum. Anlıyor musun? Anlıyor musun? Anladın mı?
Peki. Yanlarına gitmekle ilgilenmiyorum. Bana yalvarsan bile onların yanına kesinlikle yaklaşmam zaten.
Anneciğim, Mayura abla çok sinirlendi. Ya şimdi bize sorun çıkarırsa ne olacak?
Çıkarsa ne yapacak ha? Ben varım. Seni korumak için buradayım.
Evet, tabii ki anne. Ama ben Mayura'ya hiç güvenmiyorum. Dikkatli olmalıyız. Şimdi bir sorun çıkacak ve bunun için sevgili Mayura suçlanacak.
Efendim, proteininiz.
Al bakalım Omi, protein içeceğin.
Bunlar aynı. İki şişe var. Bu nasıl olabilir?
Her zaman bundan içiyorsun öyle değil mi? Bak üzerine adını yazmıştım.
Anne, iki şişe de aynı görünüyor ve ismine dikkat etmedim. Ama bu nasıl geldi?
Efendim masanın üzerindeydi. Anneniz ya da eşiniz yaptı diye düşündüm ve sonra da alıp size getirdim.
Hayır, ben yapmadım. Sen mi yaptın?
Hayır, o konuda bir şey bilmiyorum ben.
Burada neler oluyor?
Şişelerin ikisi de aynı. Peki bu nereden çıktı?
Peki o zaman ne oluyor? Omi? Omi iyi misin? İyi misin?
Evet.
Omkar?
Omi, söyle neyin var? Omi ne oldu? Oğlum! Hayır, Omi. Omi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.